Hoş bulduk. Nasılsınız? Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
iki bin on dörtte yapılacak <clears throat> yerel seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi Karadeniz Ereğli'de bu yola Sayın Mevlüt Özdemir'le beraber çıktı. <clears throat> Bize ayırmış olduğunuz bu ziyarette biz Sayın adayımızla beraber, sizlerle beraber Ereğli'mizin biriken problemlerini beraber tespit etmek, çözüm yollarını beraber üretmek, adayımızın Sayın Mevlüt Özdemir'in sizlerle fikirlerini karşılıklı olarak görüş alışverişinde bulunmak, varsa önerilerinizi alıp değerlendirmek adına bir ziyaret gerçekleştirdik. Bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ediyorum.
İtibariyle belediye başkanı adaylığı açıkladıktan sonra Karadeniz Ereğli'nin de bütün e, sivil toplum örgütlerini, kamu kurum ve kuruluşlarını, e, vakıf ve derneklerimizi tek tek ziyarete başladık. Bizim buradaki gayemiz hem kurumlarımızı, derneklerimizi e, ziyaret etmek hem de Ereğli'nin problemleri hakkında fikir alışverişinde bulunmak. Bu vesileyle çıktığımız bu yolda bizler gerçekten e, çok iyi veriler elde ettik. Özellikle Karadeniz Ereğli'de e, kurumların bugüne kadar yeterli derecede dinlenmediğini, e, Ereğli'yle alakalı e, proje önerilerinde veya çözüm önerilerinde bu kurumların katkıda bulunmadığını, bulunması yönünde gayret gösterilmediği yönünde e, bilgiler aldık. E, malumunuz Karadeniz Ereğli'de e, yaklaşık on on iki yıldır ciddi bir ekonomik sıkıntı var. Bu ekonomik sıkıntının yanına Ereğli'de bir sosyal çöküş de başladı. İnsanlar artık e, Ereğli'de gözleri parlamıyor. İnsanlar yarınına, ertesi gününe endişeyle bakmaya başladılar. Hem ekonomik sıkıntı, ekonomik sıkıntının yanında da sosyal bir sıkıntı ve buhran oluşmaya başladı. Bizler Ereğli için ne yapabiliriz? Ereğli'ye nasıl çözümler üretebiliriz? Ereğli'nin bu e, kötü gidişatına nasıl dur diyebiliriz? E, bununla alakalı oranın liman ve andırit depo olması için çalışma yaptıklarını, bu bağlamda bizim bunu kamuoyunda dillendirmemizi talep ettiler. Biz e, bunu kamuoyu oluşturmak adına gittiğimiz her yerde bunu özellikle anlatıyoruz, izah etmeye çalışıyoruz. Toplumda bir e, sosyal baskı oluşturduk. E, İnşallah e, odamız e, bu bağlamda biraz daha kamuoyundan destek görecek ve yakında inşallah bu konu çözüme kavuşacaktır diye umut ediyoruz. Yine bunun yanı sıra Ereğli'mizde bir fakültemiz var. iki bin yedi yüz civarında öğrencimiz var. Bizler hep şunu söylüyoruz, yani üniversiteler, fakülteler bir şehrin, bir kentin bacasız sanayisidir. Bununla alakalı dedik ne yapabiliriz? Onunla alakalı bir takım arkadaşlarımız çalışmalar yaptılar. Biz de <clears throat> bunun üzerine Öğretim görevlilerinden bir heyet beni ziyaret etti. Sağ olsunlar. E, fakülteyle alakalı bizlere de fikir ve görüşlerini ilettiler. Bunun, bununla alakalı olarak da e, şu anki mevcutta bulunan devlet hastanemizin alanının üniversite alanı olarak tahsis edilmesini, fakülte alanı olarak daha doğrusu tahsis edilmesini, bu bağlamda burada hem öğrencilerin hem öğretim görevlilerinin sosyal yaşam alanı oluşturulmasını, burada e, aynı zamanda oluşabilecek e, arazilerle birlikte e, bir de Kredi Yurtlar Kurumu'nun orada bir yurt yapmasına yönelik projenin Ereğli ile alakalı ve öğretim görevlileri açısından çok olumlu olacağını, hem öğretim görevlilerinin hem öğrencilerin şehrimize kaynaşacağına, Ereğli'nin ekonomisine katkıda bulunacağına yönelik fikir alışverişinde bulunduk. Bu vesileyle kendilerine bir kere daha sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Malumunuz Ereğli'de öğretim görevlilerinden ben en kıdemlilerini sorduğumda arkadaşlarımız bize en kıdemlisinin üç dört yıl olduğunu, Ereğli'ye gelen her öğretim görevlisinin iki yüz sene sonra Ereğli'den gitmek istediğini söylediler. Sebep olarak da bu öğretim görevlilerinin Ereğli'de hem sosyal alan olarak hem de binanın fiziki alan olarak hizmet yapma fırsatlarının olmayışı. Dolayısıyla bu insanların da şehrimize katkı sağlamalarını beklemek hayalperestlik olur. Dolayısıyla biz aynı zamanda şehrimizde bulunan fakültemizin öğretim görevlilerinin de öğrencilerin de sosyal hayata adapte edilmesini istiyoruz. Özellikle geçen hafta yine beni yirmi beş otuza yakın bir öğrencimiz ziyaret etti. Onların söylemleri daha acıydı. Özellikle akşam eğitiminden sonra öğrencilerin çarşıya inmekte, yurtlarına geçmekte, evlerine geçmekte ciddi zorluklar içerisinde olduğunu, coğrafi alan olarak ve ışıklandırma alanı olarak sıkıntılar olduğunu, bilakis kısa öğrencilerimizin problem yaşadığını ve yurda gitmek için iki veya üç tane vasıta değiştirdiklerini söylediler. Tabii bunlar çok içler acısı. Yani bugün bir öğrencinin her gün yurda ve okul arasında gidip geldiğini düşünürsek altı tane vasıta, burada hem ciddi bir ekonomik ve de zaman kaybı. Dolayısıyla bu insanların sosyalleşmesini beklemek çok zor. Bu bağlamda biz işte buranın yine üniversitemize devredilerek oranın fakülte binasının oraya taşınması ve bir an evvel oranın rehabilite edilmesi yönünde yine bir kamuoyu oluşturuyoruz. İnşallah bunlarda da e, kamuoyunu da yeterince dillendirip e, kamuoyunu bu yönde ikna etmenin peşindeyiz. E, bunlardaki maksadımız, gayemiz Ereğli Belediyesi'ni kazanmaktan öte e, bizim Ereğli'ye faydalı olabilmek için projeler üretmek, Ereğli'ye faydalı olabilmek için kamuoyu oluşturmak. Bizim derdimiz, meramımız. Ben de üyesi bulunduğum Ereğli İş Adamları Derneği gibi maksadımız Ereğli'de bir kişinin daha fazla çalışması, bir iş yerimizin daha artık kapanmaması yönünde gayret göstermek istiyoruz. Bunun ana hatlarıyla e, görüşüldüğünde e, Ereğli'deki en büyük problemin kurumlar arası diyalogsuzluk olduğu net bir şekilde bizim karşımıza çıktı. E, biz e, inşallah otuz Mart sabahı Karadeniz Ereğli'de belediyeyi aldıktan sonra yapacağımız ilk iş, nasıl biz bugün bütün kurumları ziyaret etmişsek, daha sonra da yine biz bu kurumlarımızı teker teker ziyaret edeceğiz. Onlarla mutlaka haftada bir veya kurumuna göre ayda bir şeklinde bir toplantı, istişare toplantısı yaparak Ereğli'nin sorunlarını masaya yatıracağız. Ereğli'nin sorunlarını birlikte çözmek için gayret göstereceğiz. Biz bu diyaloğu sağladığımız zaman, kurumlar arası bu barışı, diyaloğu, Ereğli'de huzuru sağladığımız zaman ben inanıyorum ki Ereğli'de çözülemeyecek iş yoktur. İnsanlarımızın yeniden gözleri ve yüzleri gülmeye başlayacak. Biz bu yönde gayret göstermek istiyoruz. Biz kamuoyuna şunu söylüyoruz. Değerli Ereğli halkı, Ereğli Belediyesi olarak alacağınız hizmet sadece festival, sokakların temizlenmesi veya cenazenize araç gönderilmesi değildir. Ereğli Belediyesi her anlamda sosyal belediyecilik yapmak zorundadır. Ereğli Belediyesi veya belediyeler tabii ki birebir istihdam yaratmakla mükellef değildir. Ama istihdam yaratacak iş adamlarına, yatırımcılara yardımcı olmak zorundadır. Hatta ve hatta bölgesinde istihdam yaratmak için gerekirse iş kollarına, iş yerlerine, bölgemizin e, sanayisiyle alakalı yatırım yapabilecek arkadaşlarımızın iş yerlerine, fabrikalarına giderek onları Ereğli'ye davet ederek, onlara nakliye külfetinden kurtarma koşuluyla, onlara altyapı yapma sözü vererek, gerekirse bedelsiz arsa için gayret ve sosyal çalışma yaparak biz bu insanlara yardım etmek zorundayız. Dolayısıyla biz bu şekilde bir çalışma, gayret ve çaba gösterirsek biz inanıyoruz ki Ereğli'de kapanan tesislerin yerine yeni tesisler açtırabiliriz. Ereğli ekonomik olarak ve sosyal olarak yeniden bu iki bin yıl öncesi canlı güzel günlerine dönüştürebiliriz. Ereğli'de malumunuz üç dört tane mahallemiz Ereğli Belediye'mize dahil oldu. Fakat buna rağmen biz yüz bin nüfusunu zor bulduk. Devlet Planlama Teşkilatı'nın Sayın Başkanım iki bin dört yılında yapmış olduğu istatistik gereği Ereğli'nin iki bin on iki yılı itibariyle nüfus planlaması iki yüz kırk bindir. Devlet Planlama İstatistik Enstitüsü'nün bugüne kadarki yanılma payı Türkiye genelinde yüzde üçü geçmemiştir. Ereğli'deki bu yanılma payı yüzde yüz kırk olmuştur. Eğer böyle bir yanılma payını ben Ereğli'deki iş dünyasına, Ereğli'deki genel yönetime, Ereğli'deki yerel yönetime ve biz iş adamları olarak kendimize bağlıyorum. Bizler diyorum yeterince sosyal sorumluluğumuzu, görevimizi yerine getirememişiz. Ama en azından bu saatten sonra bunun gayretini verelim. Ereğli yeniden canlansın. Ereğli yeniden ekonomi olarak kalkınmaya başlasın. En kötü ihtimalle de Ereğli bu kan kaybını bir an evvel durdursun. Onun da yolunu sosyal barıştan geçtiğini, kurumlar arası diyalogdan geçtiğini, insanlarla konuşmaktan geçtiğini, insanlarla bir araya girerek Ereğli'nin sorunlarıyla alakalı mutlaka ortak çözüm projeleri üretilmesi gerektiği kanaatine vardık. İnşallah biz bu yolda güzel bir adım attık. Bu konuda hem iş dünyasından, hem sivil toplum örgütlerinden, hem kamu kurum kuruluşlarından ciddi güzel eleştiriler alıyoruz. Biz bu yolda devam edeceğiz. Halkımızın beklentilerini yükseltmek istiyoruz.
Bizim e, şunu da söylüyoruz değerli arkadaşlarım. Ereğli'de veya Türkiye'nin birçok yerinde deniliyor ki işte bir belediyenin hizmet alabilmesi veya halkına hizmet edebilmesi için iktidar belediyesi olmasında fayda vardır. Bakın arkadaşlar, Karabük Belediye'miz Milliyetçi Hareket Partisi Belediyesi. Onunla alakalı projeleri lütfen bir inceleyin, bir görün. Bugün Türkiye'de en iyi belediyeciliği yapan, en güzel projeleri üreten bir belediye haline gelmiştir. Ama dönün tersten arkadaşlar, yanı başımızda Gülüç Belediye'miz var. İktidar Partisi'nin belediyesi. Yanı başımızda Alaplı Belediye'miz var. İktidar Partisi'nin belediyesi. Burada da yapılan hizmetleri hep beraber görün. Çaycuma'da var İktidar Partisi Belediyesi. Devrek'te var İktidar Partisi Belediyesi. Allah rızası için bir tane çivi çakılmışsa gelin o çiviyi siz benim kafama çakın. Yapılan hiçbir hizmet yok. Demek ki hizmet yapmak için önce sizin anlayışınız değişecek. İktidar veya muhalefet partisi olmanız değil. Dolayısıyla biz bu yolda yola çıkıyoruz. Biz örnek olarak Karabük Belediyesi'ni alıyoruz. Örnek olarak Bartın Belediyesi'ni alıyoruz. Örnek olarak Manisa Belediyesi'ni alıyoruz. Buralarda Milliyetçi Hareket Partisi belediyeler var. Bugün bu belediye başkanı olan arkadaşlarımızı bugün toplumun her kesimi partili partisiz inanılmaz derecede takdir ediyor, seviyor ve bugün seçimlerde çalışmadan seçim alacak pozisyona gelmişler. Bunun tek sebebi vardır. Bunun tek sebebi yapmış oldukları hizmettir. Bizler de Ereğli Belediyesi'ne inşallah böyle olmak istiyoruz. Bizler diyoruz ki beş yıl biz bu hizmeti Ereğli'ye bir yaşatalım. beş yıl sonra bırakın kim gelecekse gelsin. Halk bizden istesin. Buyurun çıkın tekrar belediye başkanı olun diye. Biz aday olmanın peşinde ve Ereğli Belediyesi'ne kazanmanın yolunda değil. Bizim maksadımız, gayemiz Ereğli'ye bir çivi çakılması, Ereğli'nin ekonomik buhrandan kurtulması, Ereğli'nin yeniden o güzel günlerine kavuşması. İnşallah bunları da arkadaşlarımızla, halkımızla el birliğiyle başaracağız. Ben tekrar teşekkür ederim başkanım.
Diyorum.
Allah razı olsun.
İnşallah seçimlerin sonucu bölgemiz adına, şehrimiz adına hayırla neticelenmesini diliyorum. Tabii ki derdimiz hepimizin derdi aynı. Ereğli'nin son dönemdeki ekonomik krizi, herkesin dilinde konuşulan sıkıntı bu. Bu noktada biz de dernek olarak da üzerimize düşen sorumluluk anlamında neler yapabiliriz, bunun telaşındayız. Ve Perşembe günü bir programımız var. Programın ismi de Kümelenme Programı. Bu da sanayicinin, üniversitenin ve buradaki yerel yönetimlerin bir araya gelmek suretiyle bu bölgede en güzel neler yapılabilir, birlikte kalkınma projelerini geliştirme ve bunları somut bir şekilde icraata dönük olarak uygulanmasına yönelik bir çalışma. Ee, İnşallah hepimiz adına hayırlı olur diyorum.
Hayırlı inşallah.
Dediğiniz gibi bu dert hepimizin derdi. Ereğli'mizin bir an önce toparlanmasını istiyoruz. Ve hepimiz aynı gemideyiz. Bir an evvel şehrimizin eski güzellik, eski cazibe merkezi haline gelmesi için birlikte gayret edeceğiz. Bu noktada birlikte ortak projeler üreteceğiz ve bunları birlikte inşallah uygulamaya çalışacağız.
İnşallah. Sayın yapmış olduğu projelerle ilişkin çeşitli fuar, toplantı ve seminerlere katıldık.
ERİD olarak biz e, üyesi olmaktan memnun olduğum bu dernek e, birçok iş adamları derneğinden çok daha farklı bir misyona sahip. ERİD sıradan bir iş adamları derneği değil. ERİD gerçekten Türkiye'de iş yapan kurum, kuruluşları bir araya getiren, Türkiye'de ihracatın yatırımcıya kapısını açan, Türkiye'de ihracatçıyla alıcıyı, yurt dışındaki alıcıları bir araya getiren bir kuruluş. Ben bizzat altı veya yedi tane e, fuara ve toplantıya katıldım. Bununla alakalı birçok arkadaşlarımın ticari faaliyetlerini orada yaptığını, e, ilk defa dış ticarete e, ERİD'in ana kolu olan TUSKON'la başladığını, bunlara şahit oldum. Bu vesileyle ERİD'in tabii hem başarısını, hem takdirini, hem çabasını bizzat takdir eden, gören, yaşayan bir insanım. İnşallah ERİD olarak da sizler bu hizmete, bu millete, bu devlete hizmet etmeye devam edeceksiniz. Tabii ülkemiz zor günlerden geçiyor. Kolay değil. Yani bugün ülkemizde öyle bir yapı oluştu ki ülkemizin iktidarında e, bir e, faşizan yönetim anlayış, yerel yönetiminde yine buna keza faşizan bir anlayış yönetim. Benim dediğim dedik, çaldığım düdük şeklinde halka bir hizmet anlayışı, halkı bir hor görme anlayışı var. Bizler inşallah e, hep birlikte halkla el ele bu her iki e, düşüncenin de ortadan kalkması yönünde gayret ve çaba sarf edeceğiz. Bugün Türkiye'mizde malumunuz özellikle son bir, bir buçuk aydır kamuoyunda bir dershaneler hadisesi var. Gereksiz bir yere kamuoyu meşgul edildi. Gereksiz bir yere e, on binlerce insan mağdur edilmenin eşiğine geldi. Bugün dershaneler kapatılsın diyen bir mantık ortaya çıktı. Bu mantığa baktığımızda arkadaşlar bugün dershanelerimizde altmış bine yakın, altmış bin, yüz bin civarında yanılmıyorsam bir e, öğretmen arkadaşımız istihdam ediliyor. Aynı zamanda e, bu istihdam edilen öğretmen arkadaşlarımız öğrencilerimize üniversiteye hazırlık yolunda ekonomik imkanlar tanıyorlar. Bugün dershaneleri kaldıralım. Evet tamam, hiç sorun değil, kaldıralım. Problem değil. Ama bakın arkadaşlar, dershaneleri kaldırdığınız zaman ne olacak? Hiç bunu düşündünüz mü? Bugün bu ülkede sadece, çok özür diliyorum, burjuva çocukları ve zengin çocukları bin dokuz yüz altmışlı yıllarda olduğu gibi sadece onlar üniversiteye gidecek. Benim çocuğum, sizin çocuğunuz nasıl üniversiteye gidecek? Nasıl özel ders aldıracaksınız? Bugün özel ders aldırmaya kalktığınız takdirde haftalık maliyet yaklaşık olarak sekiz yüz dokuz yüz lira, aylık maliyet iki bin üç bin lira. Dolayısıyla imkanı onlar bunları sağlarken, bu açığı dershaneler kapatırken o zaman biz çocuklarımızı üniversiteye gönderemeyeceğiz. Bunun Türkiye'de bazı şeylerin iyi düşünülmesi lazım. Ben yaptım, ettim politikasıyla bu ülkeye karışıklığa ve kaosa sürüklememek lazım. Dönün tersten bir de size ekonomik hadiseye bahsedeyim. Ben eğitim fakültesi mezunu bir öğrenciyim. Aynı zamanda eskiden bir öğretmendim. Bugün Türkiye'de eğitim fakülteleri yüz yetmiş bin tane mezun veriyor arkadaşlar. yüz yetmiş bin tane mezun verirken siz yıllık otuz bin veya kırk bin civarında öğretmen istihdam ediyorsunuz. Yani her yıl yüz otuz bin öğretmeni işsiz bırakıyorsunuz. Yetmiyor, yüz bin tane dershaneden öğretmeni işsiz bırakacaksınız. Sizin niyetiniz nedir?
Bunları iyi düşünmek lazım. Kamuoyu bazı şeyleri iyi anlaması lazım, iyi algılaması lazım. Kamuoyumuzun e, bu konulardaki hassasiyetini ve dershanelerimizin bir denge unsuru oluştuğunu, her ailenin, her gariban ailenin çocuğunun dahi bu sayede üniversiteye gidebileceğini unutmamak lazım. Ben bu konuyu da konu açılmışken e, özellikle arz etmek istedim. E, bu konu beni ciddi şekilde rahatsız eden, zedeleyen, üzen bir hadisedir. E, bahsetmiş olduğum hadise buydu arkadaşlar. Ülkenin genel yönetiminde böyle bir anlayış var. Ülkenin yerel yönetiminde yine buna keza farklı bir anlayış var. Sonra halka hizmet etmemiz lazım. Bizim anlayışımız şudur Milliyetçi Hareket Partileri olarak. Biz diyoruz ki halka hizmet hakka hizmettir. Biz halka hizmet ederek hakka hizmet ettiğimizi düşünüyoruz. E bu doğrultuda hizmet edeceğiz inşallah. Ben daha önce de söyledim. Burada da tekrar etmekten aslında hicap duyuyorum. Bu konuyu da çok fazla gündeme getirmek, farklı bir siyasi e, polemik yaratmak istemiyorum. Ama biz Ereğli Belediyesi'ni aldığımız gün Ereğli'nin e, özel makam aracını kullanmayacağız. Ereğli'nin şoförünü kullanmayacağız. Kendi araçlarımızı, kendi şoförlerimizi veya kendimiz aracımızı kullanacağız. Biz Ereğli'ye hizmet için geliyoruz arkadaşlar. Niyetimiz hizmettir. İnşallah bunlar da göreceksiniz otuz bir Mart sabah. Hep birlikte yaşayacağız. Sorunları masaya yatıracağız ve Ereğli'nin yeniden kalkınması, yeniden Ereğli'nin kalkma, ayağa kalkması için gayret sarf edeceğiz.